Yoksa bu zoonomaly yaratıklarıyla alakalı olabilir mi? Bakın benim evime doğru geliyor. Şu an Zookeeper koridorunda duruyor. Şuna bakın. Aa bir dakika. Buraya buraya doğru geliyor. Şimdi sopayla ona vuracağım ve hemen buradan uzaklaşacağım. Şu an arkası dönük. Hazır mısınız? Hazır mısınız? O S F Ailesi şu anda saat gecenin üçü ve bu gece zoonomaly hayvanlarını güvenlik kameraya yakalamaya çalışacağız. Evinizde bir şey görmek istediğinizde ne yapıyorsunuz? Tabii ki de alışverişe çıkıyorsunuz değil mi? İşte bu gece de tam olarak onu yapacağız ama farklı olan
Dark Web yaratık mağazasında.
Dark Web'den zoonomaly yaratıklarından Zookeeper'ı satın alacağız. Çünkü
En güveniliri o gibi duruyor.
hayvanat bahçesinin, lanetli hayvanat bahçesinin koruyucusu ve bakalım zoonomaly yaratıklarını satın aldığımızda gecenin üçünde neler olacak, başımıza neler gelecek ben de çok merak ediyorum. Ben Dark Web'i açarken siz de hemen alt altta videoya like atıp kanalıma abone olursunuz. Bu videoyu sizlerden şöyle bir on bin like bekliyorum O S F ailesi. Bu tarz güvenlik kamerası videoları, zoonomaly videoları falan filan devam etmesi için kanalıma yeni geliyorsanız da mutlaka abone olup bildirimleri açın ki yeni videoları kaçırmayın. Şimdi Dark Web. İşte şu anda Dark Web yaratıkları sayfasında Zoonomaly'deki Zookeeper sekmesindeyiz. Görüyor musunuz Zookeeper'ı ne kadar da ürkütücü duruyor ve de açıklamasında hayvanat bahçesini koruduğu ama bir o kadar da tehlikeli olduğu söyleniyor. Eğer hayvanlara falan bir zarar gelirse gerçekten kafayı yiyebiliyormuş. Çok lanetli bir yaratıkmış ve de kaç dolar? iki bin dolar. iki bin dolar. Oo, Türkiye'de iki bin dolar gerçekten çok çok sıkıntı ama bunu sizin için satın alacağım O S F ailesi. Hazırsanız satın ala basacağım ve bakalım evimize gelecek mi gerçekten, neler olacak cidden ben de çok merak ediyorum. üç, iki, bak benimle birlikte sayın. üç, iki, bir, satın aldım. Evet, şu anda satın aldım ve Zookeeper'ın gelmesini beklemekten başka yapacağımız hiçbir şey kalmadı O S F ailesi. Şimdi biraz dinlenmeye geçiyorum. Zaten bayağı bir hastayım ama sizin için video çekmeye devam ediyorum. Değerimi bilin, ona göre destekleyin ya. Görüyorsunuz hastalıktan geberiyorum ama sizin için video çekiyorum. Her neyse. Bekleyelim bakalım. Ay, çok kötü. Lan ne oluyor? Bir dakika bir dakika bir dakika. Şu kamerayı aç. O S F ailesi az önce sanki bu kamerada bir şey vardı ama ben göremedim. Siz bir şey gördüyseniz yorumlara yazın ama sanki bu kamerada bir şey vardı. Aa, belki de bana öyle geldi ya. Çünkü şu an hiçbir şey göremiyorum. Saat de artık neredeyse dörde gelmek üzere. Bayağı bir zaman geçti. Ama bu kamerada, kamera birde bir şey yok. Bakın sokağa gören kamera. Neyse geçelim bakalım. Ee, burada da bir şey yok. Bakın bu da sokağı böyle diğer taraftan görüyor. Ama burada da herhangi bir şey gözükmüyor. Bu arada güvenlik kameraları hakkında nasıl video gelsin, hangi yaratıkları güvenlik kameralarına yakalayalım, bunu da yorumlara yazarsınız. Şöyle geçelim. Burası da binanın girişi ama burası da oldukça sakin görünüyor. Yani gerçekten hiçbir sıkıntı yok gibi. Zaten bir sıkıntı olursa ne yaparız? Ortalığı var ya mahvederiz O S F C. Sizlerin destekleri sayesinde, sizlerin destekleriyle var ya karşımızda kimse duramaz O S F C. Biz korkusuz O S F C.
Lan bu ne? Başka bir kameraya geçtim ve şu an merdivende bir kan izi var. Görüyor musunuz? Bir kan izi var. Bir dakika, bu kan izi ne alakalı lan? Yoksa bu zoonomaly yaratıklarıyla alakalı olabilir mi? Yoksa zoonomaly yaratıkları birini mi öldürdü apartmandan, ne olmuş olabilir? Olsa mecalisi yazıyor bana. Bir dakika bir dakika. Yukarıya da bir kamera koymuş olmam lazım. Hemen yukarının kamerasına bakacağım. Çünkü merdivenlerden yukarı doğru giderken kan damlamış olabilir. Şöyle gelelim. Aa! Lan bu Smile Tiger değil mi? Abi kaplan değil mi bu? Zoonomaly lanetli hayvanat bahçesindeki kaplan değil mi bu? Smile Tiger. Şu an tam karşımızda yukarıya doğru diye gidiyor. Yoksa abi yukarıda birini mi öldürdü? Sizce böyle bir şey yapmış olabilir mi? Şuna bakın. Abi çok korkutucu. Bir dakika bir dakika bir dakika. Diğer diğer kameralara bakmam lazım. Bakalım başka neler görebileceğiz. Başka neler görebileceğiz. Tekrar tekrar dışarının kamerasına gel. Aa! Lan! Başka bir zoonomaly yaratığı. Başka bir zoonomaly yaratığı. Bu, bu domuz mu? Fil mi? Ne bu? Siz biliyorsanız tüm zoonomaly yaratıkların isimlerini yorumlara yazın. Ben gerçekten karıştırıyorum. Bilmeyenler de vardır ama şu an burada başka bir zoonomaly yaratığı var. Bunun ismi de bu domuz gibi bir şey. Bu ne? Abi benim evime doğru geliyor. Aa, bakın. Benim evime doğru geliyor. Benim evime doğru geliyor. Bir dakika, kapa kapa kapa. O S F C'si hemen hemen salonun kamerasına bağlanacağım. Salonun kamerası ve burada herhangi bir şey yok gibi. Zaten kapı falan kilitli ama bu lanetli yaratıklar bir şekilde eve girmeyi başarıyor. Bunu nasıl beceriyorlar bilmiyorum ama bir şekilde eve giriyorlar. Şu an koridor gayet sakin duruyor. Koridorda bir şey yok gibi. Diğer taraflara bakalım. Bakın burası da benim yatak odama giden e, koridorun kamerası. Ya buraya niye baktıysak, koridorda bir şey yoksa burada nasıl olsun? Tekrar Zookeeper! Zookeeper burada! O S F C'si ben Zookeeper'ı satın aldım ama tüm zoonomaly yaratıkları evimde zaten. Bu tuhaf, bu oldukça tuhaf. Şu an bunu fark ediyorum. Siz fark etmiş miydiniz? Ben Zookeeper'ı satın aldım Dark Web'ten ama diğer zoonomaly yaratıkları da evime geldi. Şu an Zookeeper koridorunda duruyor. Şuna bakın. Aa bir dakika. Buraya, buraya doğru geliyor. Buraya doğru geliyor. Oh, görüntü bozuldu. Görüntü bozuldu. Buraya doğru geliyor. O S F C'si bu koridorun sonunda benim ofisim var. Yani burası var. Ve Zookeeper buraya doğru geldiğinde kamera bozuldu. Bir dakika, kapa kapa kapa. Benim hemen benim hemen saklanmam gerekiyor O S F C'si. Hemen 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 saklan saklan saklan. Saklan saklan. O S F C'si. Oh, kapı açıldı. Yemin ederim ki kapı açıldı. Yemin ederim, şuna bakın. O S F C'si, şunu görüyor musunuz? Zookeeper evimde şu an, ofisimde. Umarım beni görmez. Umarım beni görmez. Git buradan, git buradan. Aa, aa, tamam tamam tamam. Gitti gitti gitti. Aa, aa, aa. Sanırım sanırım Zookeeper'dan kurtuldum. Beni göremedi. O S F C'si dibime kadar geldi resmen. Ofisime geldi. Ama beni göremeden gitti. Bir dakika. Şşş.
Hemen benim buradan bir şey almam gerekiyor. Ah, şöyle şöyle dikenli telleri olan beyzbol sopamı aldım. Belki bunun sayesinde Zookeeper'ın işini bitirebilirim. Ama şu an sıkıntımız sadece Zookeeper burada değil. Diğer zoonomaly yaratıkları da burada gördüğünüz Smile Tiger, Smile Pig, artık ne varsa diğer zoonomaly yaratıkları da buradaydı. O yüzden herkese, her şeye karşı temkinli olmam gerekiyor. S F caresi. Şöyle koridora doğru çıkıyorum. Acaba neredeler? Acaba neredeler? Şöyle bakıyorum. Oh, ee, burada da bir şey yok. Onları nasıl bulacağım? Lan ses yaptım. Sopa duvara vurdu, ses yaptım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle saklan, saklan. Ses yaptım. Kesinlikle buraya gelecekler. Kesinlikle buraya gelecek. Oh, şöyle saklan, saklan, saklan. O S F caresi eğer buraya gelirse. Ay, yine ses yaptım. Yine ses yaptım. Şşş. O S F caresi görüyor musunuz? Zookeeper da buraya geldi. Zookeeper buraya geldi. Sesi duydular. Şimdi sopayla ona vuracağım ve hemen buradan uzaklaşacağım. Şu an arkası dönük. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Aa, kaç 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 kaç. Sopayı da düşürdüm. Kaç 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 kaç. Aa, kapı kapı. Kaç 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 kaç. Kaç. Hemen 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 buradan kaçmam gerekiyor. O S F caresi. Bu videoya like atmayı unutmayın. Ben bu zoonomaly yaratıkları nasıl durduracağım yorumlara yazın. Ah, geliyorlar geliyorlar. Kaç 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 kaç.